Hepinize merhaba arkadaşlar. Harika bir Brawl Stars videosuyla tekrardan karşınızdayım. Bugün MELODİE mücadelesi nasıl bitirirsiniz bunları size göstereceğim. Şu an 3 tane yenilgi hakkımız var ve hiçbirini kaybetmedik. Elmas kapmacada 3'te 3 yaptık. Savaş topunda bir maçımızı kazandık. Şimdi sizlere şöyle göstereyim. Elmas kapmacada arkadaşlar Emz alın kesinlikle. Yanınıza bir baz da alın ve bir tank alın. Tank fark etmez. Diğer oyuncu arkadaşınız nasıl oynamasını biliyorsa Mortis olabilir, anladınız mı? Baz olabilir. Onun dışında ID kısmından beni ekleyebilirsiniz. Klanıma katılım sağlayabilirsiniz. Şöyle klanımı hemen sizlere göstereyim. Yere de gireriz ama fazla uğraşmıyoruz. Neyse arkadaşlar, şu an Melody, Bibi ve Gale üçlüsüyle savaş topu arka bahçede maça giriyoruz. Bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza geçtik. Rico, Crow ve Brock, inanılmaz kanser üçlü var şu an karşıda. Aslında böyle map'e biraz daha böyle darlayıcı uzakçılar almak şart. Şunu indirsek rahatlarız. İndirdim onu. Hasan git sağdan. Ultimi doldursam süper olur. Hayır. Abi kaçamadım. Yapacak bir şey yok. Bizim Melody tamam, süper. Melody güzel. Güzel. Aferin sana be Hasan. Hasan gümbür gümbür bugün maşallah. Rakiplerin canları az. Ama bizi iyi darlarlarsa dediğim gibi sıkıntı yaratacak. Ulan ben yine gittim öldüm gereksiz ya. Valla bizimkiler iyi oynuyor, ben kötü oynuyorum. <laughs> Yoksa biz maç kazanamayız. Top ne oluyor yine bizim tarafa geliyor, gol atamıyoruz falan. Adamlar ölmüyor lan. Hadi lan oradan. Lan yine ben öldüm ya. Lan bunlar bana mı inat vuruyor yoksa? Rakip dediğim gibi zor. Niye? Hemen doğuyorlar. Tak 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 vuruyorlar. Aa. Vuruyorum vuruyorum gitmiyor. Adamların menzili bizden çok çok uzak. O da bizi zorluyor tabi. Biraz şöyle darlasak süper olacak. Çok güzel vurduk. Çok güzel. Aa lan ulti attım yanlışlıkla. Ulan elim gitti herhalde. Lan niye ulti attım ya? Gel babana gel. Oğlum ne oluyor lan? Ekran çöktü. Attım sağa. Ah, Melody'nin ultisi dolu olsa. Hasancık solda. İki tane Hasan'la oynuyoruz bu arada. İki tane Kürt Hasan. Lan yine ultiyi dolduramadık ya. Ha?
Sen kimsin lan beni vuracaksın? Allah! Çok güzel bir gol oldu. İlk maçımızı kazandık arkadaşlar. Şimdi savaş topunu bitiriyoruz. Diğer maçlara hemen geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi soygun bölümündeyiz. Soygunda 2'de 2 çektik. 3. maçımıza geçiyoruz. Ve şöyle bir bakıyorum. Nani, Jesse ve Colt üçlüsü aslında iyi gidiyor. Yani iyiyseniz bu karakterlerde harbiden iyi gidiyor. Ve Jesse bu map'in olmazsa olmazlarından bir tanesi. O rakip bir tık sıkıntı gibi. Tren istasyonu kurarsa adam <laughs> gidip gelecek çünkü. Bakalım bunlara karşı savunma yapabilecek miyiz? Maymunu vuralım şöyle. Maymunu vurduk. Tren istasyonuna vurduk. Birazcık orada darlamamız lazım. Evet, aynı bu şekilde. Onu da ye oğlum. Çok iyisin be. Tarayın orayı. Tarayın, yok edin. Of. Ulan ne oynadık be. Lan bas. Ay. Ulan keşke harcamasaydım ya. Aha, tren istasyonu kuruldu valla. Şimdi bizim biraz savunma yapmamız zor olacak. Maymuncuk. Hasan vur iyice sen orayı. Darla orayı. Çok güzel, bunu vurduk. Koltuğu indirin. Tamam. Ben maymunu kışkırtacağım abi. Siz oraya alın. Siz oraya alın. 5 kaldı. Hadi. 3 kaldı. Çok iyi be. Evet arkadaşlar, soygunda da 3'te 3 çektik. Elması aldık zaten. Savaş topunu aldık. Şimdi son olarak nakavt mı kalıyor? Hemen bakıyorum. Evet arkadaşlar, son olarak nakavt kalıyor. Diğer maçlarımıza geçip hemen sizlerle beraber oluruz. Dediğim gibi bu üçlüyü alın. Jesse'yi kesinlikle alın. Aslında o tren istasyonu da çok iyi olabilir. Çok güzel iş yapıyor çünkü orada. Ama yanınızdaki arkadaşlar iyi savunma yapmak zorunda. Yapmazsa zor oluyor tabi. Hemen diğer maçlara geçip sizlerle beraber oluyoruz. Evet arkadaşlar, nakavttayız. Gizemli geldi, bakalım ne çıktı. 200 kredi verdi ve Juju'yu da açmak üzereyiz. Çok az kaldı. Şimdi arkadaşlar nakavtta Nani, Meeple ve Buzz üçlüsüyle beraber oynuyoruz. Aa, bu arada ben çalılı almışım lan. 2 saattir ondan oynayamıyorum demek ki. Eşyayı da şöyle yaptık. Nakavtta açıkta var biliyorsunuz. Bu üçlüyü de alabilirsiniz. Onun dışında Brock da alabilirsiniz. Yani her türlü uzakçı gidiyor. Angelo alabilirsiniz. Ama fazla Angelo taraftarı değilim. Onun dışında ne alabilirsiniz? Karşıya bakıyoruz. Zaten bizim karakterleri almışlar. Dedim karakterleri almışlar. Yani Stu da olabilir aslında ama biraz daha böyle darlayıcı karakterler almayı unutmayın. Dediğim gibi Brock alabilirsiniz bunların yanında. Ben Brock'la oynamayı daha çok seviyordum. Bu arada Nani bizi iyi darlayacak. Tutturmam lazım şöyle.
Ye onu. Yedi. Çok iyi vurduk be. Var ya tertemiz vurduk. Yes. Son bir. Son bir. Hasan da çok iyi vurdu. Diğeri kaçtı mı? Kaçmamış. Şerefiyle namusuyla savaşmaya devam etmiş. Orada benim orada adamı hani geleceğini hissedip vurmam, Nani'nin bitirmesi bizi öne geçirdi. Oho, bizim Nani çok iyi yaptı. Lan vuramadık ya. Allah. Vallahi geliyorlar. Çok iyi vurdum be. Aferin lan Hasan. Gümbür gümbür oynuyor aslanım benim. Biraz can toplayalım kanka. Vur onu Hasan, vur onu. <laughs> Yeah, mükemmel bir maç ve komple bitirdik arkadaşlar. Hiç yenilmedik bile ya. Tebrikler, mücadeleyi kazandınız diyor. Şunun SS'ini alalım abi. Kalpler, beğeniler havada uçuyor. Melodi. Tebrikler, mücadele melodi versiyonu bitti. Sen kazandın, mücadele zaferi ödülü kredi bu ödül sahip olduğu mevcut ödülün yerini alır. Ha, kredi. Kaç kredi ama? 500 kredi verdi ve Juju'ya 500 kredi gitti. Ve Juju'yu açtım arkadaşlar. Dediğim gibi ben de şey olduğu için, Meeple olduğu için, ay pardon, Melody olduğu için arkadaşlar Juju'yu açabildim. Haydi diyelim, zaten ben Juju'yu şu an oynamak istiyorum. Diğer karakterlerle oynamam. Son iki tane karakterim kaldı zaten açılmayan. Buster almak istiyorum. Onda da trenle oynamayı sevmiyorum. Bilmiyorum, çok değişik geliyor bana. Aslında onu da alabiliriz. Sonradan değiştirebilirim. Harika bir video oldu. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve bay bay.